Arkadaşlar merhaba. Tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve umarım her şey yolundadır diyerek derse tekrardan başlayalım isterseniz. Geçen ders paragraftan bahsetmiştik. Bir iki dersimiz daha var paragraf. Ondan sonra dil bilgisi konularına inşallah geçiyoruz. Edebiyat e, dersleri de inşallah yakında gelecek. Şimdi arkadaşlar paragrafla alakalı e, yapıdan bahsetmiştik. Giriş, gelişme, sonuç cümlesinin özelliklerinden bahsetmiştik. Bu derste düşünceyi geliştirme yollarından bahsedeceğiz. Tanımlama nedir? Karşılaştırma nedir? Özellikle şurada biraz daha e, üzerinde duracağız. Çünkü örnekleme ile tanık göstermeyi siz genellikle karıştırıyorsunuz. Sayısal verilerden yararlanma. Bugünkü konumuzun, e, bugünkü konumuz daha doğrusu bunlar olacak. Diğer derste paragrafta bazı bilmeniz gereken temel kelimelerden bahsedeceğiz. İşte öznellik nedir, özgülük nedir, evrensellik nedir? Mutlaka o dersiniz, dersi de şimdiden izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi e, yorumlarla alakalı bir şey söyleyeyim. E, yavaş ders anlattığımı söyleyenler olmuş. Evet, yavaş ders anlatıyorum. Bu benim tarzım. Ama e, hiç bilmeyen birisi bile gerçekten bunları dinleyerek soruları rahatlıkla yapabilir. E, o yüzden de hiç kimse dinleyen bir öğrencinin hiçbir bilgisi yokmuş gibi ders anlatmayı ben tercih ediyorum. Hem sınıfta hem de bu videolarda bu şekilde derse devam edelim. Şimdi arkadaşlar tanımlama, geçen derste zaten bir önceki videoda bahsetmiştik ama tanımlama bu nedir arkadaşlar? Bu nedir sorusunun bize cevabı her zaman tanımlamadır. Bir şeyin ne olduğunu söyler ve genellikle arkadaşlar dır, dir eki ile biter. Bu arada kalemimiz yazmıyor galiba. Şu mavi kaleme geçiş yapabiliriz. Bu nedir? Dır, nedir sorusuna cevap verir ve dırdır eki ile biter. Mesela diyelim arkadaşlar hemen mesela okul eğitim verilen mekandır. Gördüğünüz üzere dır ekiyle bitti. Ama her zaman mı? Hayır, ama genellikle diyebiliriz. Bir şeyin ne olduğunu söylüyor ise bu tanımlamadır arkadaşlar. Kısaca mesela ne diyelim? Ee, marketler insanların alışveriş ihtiyacını karşıladıkları yerlerdir. Ya da kalem arkadaşlar e, insanların yazı yazmasını sağlayan bir araçtır gibi arkadaşlar olabilir. Bunlar bizim için tanım olur arkadaşlar. Mesela şiir insanların duygu ve pardon şiir demeyelim, edebiyat diyelim. Edebiyat insanların duygu ve düşüncelerini estetik bir şekilde ifade etme sanatıdır. Bakın hep böyle edebiyatın tarihinden falan filandan bahsetmiyor. Sadece ne olduğunu söylüyor ise bu bizim için arkadaşlar tanımlamadır. Eğer zaten bir şeyin tarihi hakkında, çeşidi hakkında, çeşidi hakkında, türü hakkında vesaire bilgi veriyorsa arkadaşlar bu artık açıklama olur arkadaşlar. Tanımlamayla açıklamayı bir önceki derste zaten karşılaştırmıştık. Arkadaşlar karşılaştırma. Bakın iki türlü karşılaştırma vardır. Buradan bir tanesi iki şeyi, yani bu A ile B olsun, direkt söyleyebilir. Örnek verelim arkadaşlar. Mavi siyahtan daha güzeldir. Mesela arkadaşlar mavi siyahtan daha güzeldir. Neyi karşılaştırdık? A, siyah, B. Eğer ki ikisini cümlede veriyorsa, paragrafta verirse ya da bu kesinlikle daha kolay bir soru olur ama ikinci soru tarzı daha zordur arkadaşlar. Mesela burada dikkat etmemiz gereken temel şey şudur. Buraya yıldız atıyorum. Yazanlar buraya da mutlaka not alsınlar. En, daha, aklıma gelenleri ben şu an söylüyorum. E göre mesela arkadaşlar. Bu tarz eğer ki ifadeler ile karşılaştırma yapabilir. Mesela arkadaşlar dünya en sorunlu zamanlarını yaşıyor diyebiliriz arkadaşlar. Mesela bakın en diyor burada. En sorunlu. Demek ki başka sorunlar ile buradaki e, şu an yaşanılan sorunu karşılaştırmış oluyoruz. Bu bizim için çok önemli. Ya da en e, sıcak gün ya da arkadaşlar bu sene bu sınavda diyelim E, geçen seneden daha yüksek bir puan aldım. Geçen sene ile bu seneyi karşılaştırmış oluyorum arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ki ikisini karşılaştırdığı iki şeyi verirse bu daha kolay bir soru olur. Ama en, daha, e göre gibi ifadeleri kullanarak karşılaştırma yapıyorsa bu kesinlikle bir tık daha zor bir soru olur ve öğrenciler nedense bu ifadeleri bazen gözlerinden kaçırabiliyorlar. Bunu böylece öğrenmiş olalım diyelim. Peki. Tanımlama ile karşılaştırma bu şekilde. Örneklemeye geçelim ya da örnek verme ve tanık gösterme. Bunun ikisini karşılaştırarak anlatacağım arkadaşlar. Çünkü siz genellikle ikisini karıştırıyorsunuz. Bakın bu kesin ama kesinlikle karşılaştırılan, pardon karıştırılan bir soru oluyor nedense. Bakın arkadaşlar. Birincisi şu. Bir düşünceye örnek varsa, örnek verilmişse diyelim. Bu bizim için arkadaşlar karşı şey örnekleme ya da örnek verme oluyor. Mesela diyelim ki en sevdiğim şiirler olabilir. Örnek de verelim. En sevdiğim şiirler mesela Merdiven ve Su Kasidesi. Merdiven ve Su Kasidesi. Bakın burada benim en sevdiğim şiirlere ne yaptım? Örnek verdim. Çok basit bu örnekleme olabilir. Bir de yazarın sadece yazar adı verebilir arkadaşlar. Burayı niye söylüyorum? Anlatacağım. Yazar adı verebilir. Mesela dünyaca, dünyada olsun, dünyada ünlü yazarlar var. Mesela arkadaşlar ne olsun? Hemen söyleyelim. Mesela Orhan Pamuk, Dostoyevski gibi arkadaşlar olabilir. Bakın eğer sadece yazarın adı arkadaşlar varsa, sadece yazarın adı varsa ya da herhangi bir konuda örnek verilmişse, bakın arkadaşlar o da burası, bunu da işaretleyelim. Herhangi bir konuda örnek verilmişse ya da yazarın adı varsa bu arkadaşlar örnekleme ya da örnek verme olur. Şimdi tanık göstermeye geçelim. İkisini daha sonrasında karşılaştıracağım. Arkadaşlar tanık göstermenin diğer adı alıntı yapma.
Alıntı yapma. Yani şöyle söyleyeyim. Tırnak içinde arkadaşlar mutlaka bir alıntı vardır. Tırnak içinde bir alıntı. Neden? Çünkü doğrudan alıntı daha doğrusu. Tırnak içinde bir alıntı varsa orada tanık gösterme ve alıntı yapma ya da alıntı yapma vardır. Mesela arkadaşlar hemen bir tane örnek verelim. Ahmet Haşim söz ile musiki arasındadır der. Daha uzun ama ben daha kısaltarak sözünü yazdım. Söz şiir için, Ahmet Haşim şiir için söz ile musiki arasında sözden ziyade musikiye yakındır der. Bakın alıntıyı tırnak içinde gösteriyorum. Parçada, tekrar söylüyorum. Parçada eğer tırnak içerisinde bir ifade, bir söz, bir cümle yok ise orada kesinlikle tanık gösterme yoktur. Eğer tırnak içerisinde bir ifade varsa, şurada olduğu gibi arkadaşlar, tırnak içinde bir ifade varsa orada tanık gösterme vardır. Yani şunu bazen karıştırıyorsunuz. Sadece yazarın adı varsa arkadaşlar bu bir örneklemedir ama yazarın adının adı olup sözü de olabilir ama mutlaka tırnak içinde bir ifade varsa o zaman kesinlikle tanık gösterme vardır. Tekrar söylemek gerekirse arkadaşlar, tırnak içerisinde bir ifade varsa tanık gösterme vardır. Bunun dışında bir tanık gösterme yoktur arkadaşlar. Sayısal verilerden yararlanmaya gelecek olursak arkadaşlar, eğer ki eğer ki mesela ee, dünyanın dünyanın yüzde doksanı dünyanın yüzde doksanı korona ile mücadele ediyor. Mesela arkadaşlar, eğer ki işte e, şu günlerde yapılan sürekli vaka sayısı, dünyanın kaçta kaçı buna yakalandı, kaç kişi iyileşti olabilir. Ya da istatistiki veriler varsa arkadaşlar orada sayısal verilerden yararlanma vardır. Zaten bu kolay bir konudur çünkü sayısal bir e, bilgi verir. Size veri vermek zorunda paragrafta.
Arkadaşlar tanımlama, karşılaştırma, örnekleme, tanık gösterme, sayısal verilerden yararlanma bu şekildeydi. Umarım, umarım faydalı bir ders olmuştur. Özellikle karşılaştırmadaki şuraya, örneklemeye ve tanık göstermeye lütfen dikkat edin ve bunu asla unutmayın. Tekrar söylüyorum. Örneklemede ya örnek gösterme var ya da yazarın sadece adı vardır. Tanık göstermede mutlaka ama mutlaka tırnak içerisinde bir ifade vardır diyelim arkadaşlar. E, ders çekilmesini istediğiniz bir konu varsa lütfen arkadaşlar yorumlara belirtelim. Yorum ya da işte ders hakkında bir yorumunuz varsa bunu belirtelim. Zorlandığınız ya da anladığınız bir konu varsa yine yorumlarda belirtelim arkadaşlar. Derslerin devam etmesini istiyorsanız lütfen abone olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz ve tabii ki e, like dayabilirsiniz. Bununla birlikte arkadaşlar bir de bildirimleri aç. Evet. Bildirimleri aç. Çünkü videolardan bu şekilde daha kolay haber alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi dersler. Kolay gelsin.